Sayın milletvekilleri, üç dönemdir Meclis Başkan Vekilliği görevini yürütmekteyim. Görev sürem boyunca tarafsız, adaletli ve hakkaniyet içerisinde hareket etmek hususundaki gayretim bütün siyasi grupların takdiriyle karşılanmıştır. Bütün gruplara teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz günlerde meclisi yönettiğim oturumla ilgili olarak bazı tartışmalar genel kurulda gündeme gelmiştir. Bu konuda oturum sırasında ifade ettiğim hususlar bizzatihi tutanaklarda yer almaktadır. Bunun dışında beni ve parlamenter arkadaşlarımı parlamentoyu bağlayacak hiçbir husus bulunmamaktadır bunun dışında. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Oturun, oturun. Vereceğim size. Size Gündem dışı vereceğim size. Sağ olun.
Parlamentodan özür dilemeniz gerekir. Bizden özür dilemeniz gerekir. Bize milyonlarca oy vermiş vatandaşlardan özür dilemeniz gerekir. Öyle geçiştirmekle olmaz. Grupta oturup birbirinizi alkışlamakla, vallahi sizi sanki Kurtuluş Savaşı'nda bir kahraman gibi karşılıyorlardı. Çok ayıp. Bunlar size de parlamentoya da hiçbirinize yakışmıyor.
Sayın Başkanım.
Buyurun, buyurun.
Tutumunuzla ilgili söz istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Sayın Başkanım.
Şimdi buyurun, buyurun.
Sayın Başkanım, şimdi mecliste şu an itibariyle, açılış itibariyle sadece bir açıklama yapmış bulunmaktasınız. Herhangi bir tutum söz konusu değildir şu an gündeme gelen işlem açısından. Bir saniye müsaadenizle. Şimdi bu açıklamasını yaptığınız husus son derece sarihtir, açıktır. Parlamentoya yönelik bir açıklamadır. Muhatabı da bellidir ve bütün parlamenterlerdir. Bununla alakalı olarak eğer sözlü olarak anlaşılmadıysa tutanaklarda bu yaptığınız açıklamanın ne olduğu gayet iyi bir şekilde anlaşılacaktır. Biz daha ilk günden itibaren Milliyetçi Hareket Partisi grubu başkan vekili olarak yapmış olduğumuz açıklamalarda bu meselenin ne olduğunu çok net bir şekilde izah ettik. Bir de üzerine bir daha yorum veya duraksamaya yer vermeyecek kadar meselenin belli olduğunu ifade ettik. Bunun üzerine bu mesele
Açıverin. Buyurun.
Bu meselenin daha fazla gündeme getirilmesinde, daha fazla deşilmesinde ve daha fazla farklı şekilde değerlendirilmesinde bir fayda mülahaza etmiyoruz. Sizlerin yapmış olduğunuz şu anki konuşma gayet nettir. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bunu ifade etmişizdir. Bunun üstüne illa şöyle olmuştur şeklinde bir yorum yapmanın fayda getirmeyeceğini tekrar ifade etmek istiyorum.
Peki. Gündem dışı ilk söz Kahramanmaraş hakkında söz isteyen Kahramanmaraş Milletvekili Zühal Karakoç Dora'ya aittir.
Ben, ben de söz istiyorum. Bakın burada.
Buyurun Sayın Dora.
Duyacağı şekilde, bütün milletin duyacağı şekilde edilmiş olan küfrün yanlış olduğunu kabullenmeyen bir meclis başkan vekili var karşımızda. Bizden özenle bütün gruplara bunu söylüyorum. Bu kabul edilebilir bir şey değil ve biz bu koşullarda çalışmayı kabul etmeyeceğiz. Bunu da söyleyeyim.
Evet. Şimdi söz talep eden grup başkan vekillerine söz vereceğim. Buyurun Sayın Usta. Buyurun Sayın Usta. Buyurun. Buyurun Sayın Kaya. Buyurun. Buyurun Sayın Kaya. Buyurun. Sayın Kaya, buyurun. Buyurun.
Tamamlayayım. Görüşlerinizi tamamlayayım. Ben görüş açıklarını bu konuyu kabul etmiyorum. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi açıklamaya müsaade edebilir misiniz değerli milletvekili arkadaşlar? Bu konuyla ilgili Saadet Partisi olarak bir değerlendirme imkanı sunacak mısınız bize? Arkadaşlar, Saadet Partisi olarak bir değerlendirme imkanı sunacak mısınız bu konuyla ilgili bize? Değerli başkanım, bu konuyla ilgili dünden itibaren Saadet Partisi olarak bizim şöyle bir talebimiz var. Evet, tutanaklara yansımasa da video kayıtlara da yansıyan bir metin var. Dolayısıyla biz de bu metni herhangi bir kişi veya gruba karşı yöneltmediğinize dair siz değil ama Milliyetçi Hareket Partisi grubundan beyanlar oldu. Bizim doğrusu size şöyle bir beklentimiz var çünkü biz sizi demokrat kişiliğinizle, gerçekten bir belediye adamıyla tanıyoruz. Sizin bu sözleri genel kurulda arz etmiş olmanız.